Bu 24 saat içerisindeki Blox Fruits'teki tüm efsane kılıçları alacağım ve alamadıklarımın nasıl aldığını göstereceğim. O zaman iyi seyirler. Şimdi bize videomuza geçmeden önce hızlıca bir liste lazım. Oğlum lan bu liste niye bununla? Heh, şimdi oldu. Bu listeye göre kılıçları alacağım ve kılıçların nasıl alındığını göstereceğim. O zaman oyuna geçelim. Şimdi listeye baktığımızda ilk silah, yani ilk kılıç olarak Bisanto diyor. Onun için ilk dünyaya gidiyoruz. Arkadaşlar, Bisanto'yu almak için Skyland'a geldik. Skyland'daki şehre çıkıyoruz ve hemen görev veren herifin çaprazında Master Sword Dealer oluyor. Master Sword Dealer'la 1 milyon para karşılığında Bisanto'yu alabiliyoruz şurada gördüğünüz üzere. Arkadaşlar, şimdi Bisanto'nun skill'lerinden bahsedelim. Midbreaker, yani Z skill'i attığımızda karşımızdaki rakibe tak bir tane hava dalgası açıyor. İlk skill ise yere vuruyor ve rakibi geriye doğru ittiriyor. Dördüncü vuruşunda ise yere vuruyor. Yani normal düz yere vuruyor. Skill'lerini hızlı bir şekilde atabiliyoruz. Şimdi ilk kılıcımızı aldığımıza göre listeden hemen onu çarpı işaretini koyalım. Şimdi burada gördüğünüz üzere listedeki ikinci kılıç olan Body Sword'un nasıl alındığını göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi Sea of Thieves'teyiz. Sea of Thieves'te Cake Land'deyiz. Ice Cream Land veya ne denir bilmiyorum. Body Sword'u alacağız. Body Sword'u almak için de Cake Queen, yani Big Mama'yı öldürmemiz lazım. Bakalım. Ölecek. Ve öldü. Arkadaşlar, şimdi bundan şansı düşüyor bu arada Body Sword. Yani hani yüzdelik bir şansı düşüyor. Düşüremeyebilirsiniz ilk denemede ama birkaç deneme sonra düşürebilirsiniz. Şimdi ben Body Sword'un skill'lerini göstereyim size. İlk skill'i Heat Slash. İleri doğru bir tane alev kesmesi atıyor. Hop, şöyle göstereyim. Ve onu komboyu alıyor ve geri ittiriyor. İkinci skill'i Lightning Wave. X'e bastığınızda ileri doğru bir tane ışık dalgası atıyor. Ve bu karşısına gelen düşmana hasar veriyor. O zaman ben diğer Sword'a geçelim. Şimdi Body Sword'u aldık. Onunla bir tane çarpı koyalım.
You are my
Şimdi yine bir boss keseceğiz. O zaman boss'a girelim. Şimdi Jammander Sword'unu almaya geldik arkadaşlar. Jammander Sword'unu almak için Turtle Island'da Outpost'tan çıkıyoruz. Ve sağa dönüyoruz buradan ilerledikten sonra. Şurada gördüğünüz üzere bariyerlerle kaplı bir tane geçit görüyorsunuz. Bu geçite hemen giriyoruz böyle. Tak, girdik. Ve sizi burada boss karşılıyor. Şurada tam ortada boss spawn olmuş oluyor. Boss'u öldürdüğünüzde düşük bir şansla Jammander Sword'unu elde edebiliyorsunuz. Z skill'i Piercing Dash ileri doğru atlıyor. Ve bak bak, mesela birisi geldi. Bunu üzerine göstereyim ben size istiyorsanız. Hop. Dur. Hop. Adam hasar veriyormuş bu arada yakaladığında. Dur sen, hop. Gel buraya.
Hadi bakalım. Gördüğünüz üzere adamı yakaladığınızda adamı biraz tutup hasar veriyorsunuz. Diğerinde ileri doğru 3 tane slash atıyor. 3 tane slash değdiğinde adama hasar veriyor. Şimdi diğer sword alalım. Şimdi Candever'i aldık. Onunla bir tane çarpı koyalım. Şimdiki sword'umuz Midnight Blade. Onu da ikinci seed'ini alacağız. O zaman hadi bakalım. Şimdi Midnight Blade almak için Haunted Ship'e geldik arkadaşlar. Midnight Blade şöyle alınıyor. Şimdi buradaki NPC'leri öldürdüğünüzde Ectoplasma diye bir tane craft item'ı çıkıyor. Craft item'ı diyebilirim. Hemen bir tane çıkaralım göstermek için. Oğlum. İkide de çıkmadı. Ney? Kral. Gel buraya. Aa, yine çıkmadı. <laughs> Oğlum çıkmadı oğlum. Hepsi hiçbirinden çıkmadı. Göstereyim gene de. Buradan çıkıyor ve görünüşü şöyle. Gördüğünüz üzere böyle bir materyal. Midnight Blade almak için arkadaşlar hemen buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi El Admin var. El Admin'le konuşuyorsunuz ve sizden 100 Ekoplazma istiyor. 100 Ekoplazmayı verdiğinizde Midnight Blade alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben de skill'lerini. Bakın ilk skill Portal Opening. Z'ye bastıktan sonra çok güzel bir komboyu alıyor tutturduğumuzda. X'e bastığınızda da Creations Dash diye hop ileri atıyor ve vuruyor. Çok güzel bence bu arada. Efektleri çok güzel. Ve toplularda falan kullanılabiliyor. Bayağı iyi. Hop. Oğlum nasıl çıkmıyor? No, neyse. Arkadaşlar aldığımıza göre şimdi diğer sword'umuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Midnight Blade'i de aldık. Onda bir tane çarpı koyalım. Şimdiki sword'umuzu almak için yine bir tane daha boss keseceğiz. Ama raid boss'u bu sefer. O zaman boss'a geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci denizde Lava and Ice adasındayız. Buradaki Smoke Admiral boss'unun olduğu yerin üstünde tam burada gizli bir tane oda var gördüğünüz üzere. Şurada kapısı var hatta. Şuradan giriyoruz ve buradan Art Hammett söyleyemiyorum ama takmayın. Bununla konuşuyoruz. Bu size diyor ki 1000 tane fragment karşısında microchip diyor. Okey diyorsunuz ama bunu açmak için bu arada şuradaki şeye girmelisiniz. Awake başlatma yerine girmelisiniz. O da şöyle gir diyor. Allah. Bir saniye. Aa, şey demişler. Burada kapıdan giriyoruz arkadaşlar. Buradan hop hemen şuradan başlıyoruz. Ve raid boss'u başlatıldı. Kesebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Bakalım, kestik arkadaşlar. Zebra Cap düşürdü. Düşük ihtimalle Koko da düşürebiliyor bu arada. Şimdi Koko'yu göstereyim ben size. Ben bayağı seviyorum bu arada bu kılıcı. Gerçekten çok hoş bir kılıç. Nerede? Gel. Z'si arkadaşlar ileri doğru atılıyor. Arkasındakini zıplatıyor ve elektrik hasarı veriyor. X'i arkadaşlar gördüğünüz üzere nişan alıyorsunuz ve ileri doğru bir tane elektrik atıcısı sallıyorsunuz. Sniper bir kılıç. Ve yani hoş bir kılıç ya, ben bayağı seviyorum. Diğer kılıcımıza geçelim.
Şimdi Koku'yu aldık arkadaşlar. Onunla bir tane çarpı koyalım. Şimdi kılıcımız Rengoku. Onda nasıl alındığını göstereyim. Bu arada yavaştan hızlı moda geçiyorum. Aldığımız saat çarpı koyacağım. Konuşmayacağım diyeyim. Arkadaşlar şimdi Rengoku'nun nasıl alındığını göstereceğim. Rengoku'yu almak için buradaki NPC'leri öldürüp anahtar çıkarmanız lazım. Anahtar çıkardıktan sonra buraya kalenin içine geliyorsunuz. Kalenin içinden hemen gördüğünüz gibi şurayı açıyorsunuz. Burayı açtıktan sonra şurada da Rengoku sandık gibi görünen bir yerde olacak. Oraya tıklıyorsunuz ve Rengoku'yu alıyorsunuz. Rengoku'nun skill'lerini hemen şöyle göstereyim ben size. İlk skill'i Z'ye basınca adama bir komboya sokuyor. Orada da herife hem yakarak hasar veriyor. X'i de ileri doğru bir tane kesiş atıyor ve bu kesişte yer alev bırakarak adama hasar veriyor, o kadar. O zaman diğer sword'a geçelim. Şimdi arkadaşlar Saber'ın nasıl alındığını göstereceğim. Saber için bir tane puzzle çözmelisiniz. Puzzle'ın videosu benim kanalımda var. Oradan izleyip bakabilirsiniz. Puzzle çözdükten sonra buradaki kapıyı açıyorsunuz ve Saber Expert'e geliyorsunuz. Bunu öldürdüğünüzde %100 bir şekilde Saber düşürüyor bu arada. O yüzden çok takılmanıza gerek yok. Hemen öldürelim. Saber düşürünce zaten üstte yazıyor ve elinize geliyor. Saber'ın V1'i var. V2'sini açmak için de 1 milyon point olmalısınız. O zaman diğer kılıcımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi Cake Land'deyiz. Nasıl Spike Trident alınır onu göstereceğim. Şimdi Cake Land'de burada Drip Mama diye bir NPC var. Bu NPC'yle konuşuyorsunuz. Bu NPC diyor 190 tane PC öldürün diyor. Öldürdükten sonra arkadaşlar kapı açılacak. Kapı açıldığında Katakuri'nin mekanına gitme kapısı. Katakuri'yi kestiğinizde de Spike Trident geliyor. Spike Trident'ın skill'lerini şöyle göstereyim. X'ini tuttuğumda çekiyor. Z'si de ileri doğru adama saldırıyor. Şimdi diğer sword'a geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tuşların nasıl alındığını göstereceğim. Şimdi chestlerden veya şuradaki görevlerden, yani Hunter'ı öldürme görevlerinden bir tane kadeh çıkıyor. Kadehi de buraya yerleştiriyorsunuz ama yerleştirmeden önce buradaki şuradan mesela şöyle örnek göstereyim. Hemen şuradaki lambalardan yakıyorsunuz. 3 tane var. Şurada, şurada bir de en üstte var. Yakıyorsunuz, o zaman yerleştirebiliyorsunuz. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar Hydra Island'a gidiyoruz. Hydra Island'a gidiyoruz. Hydra Island'a gidiyoruz. Hydra Island'a gittikten sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Pardon, bir aşağısıymış. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burayı hemen herhangi bir patlatabilen bir skeleti patlatıyoruz. Burada bu arada NPC'ler oluyor. Öldüreyim hepsini. Tamamdır. Sonra şuradaki yerden giriyoruz. Pardon, buradaymış. Şu taraftaymış.
Lan ne tarafta? Burada bir yerde de bilmiyorum. Şu taraflarda, şu üçünden birinde şuralarda gizli geçit var arkadaşlar. Yani bunda sanırım, evet. Burada gizli geçit var. O gizli geçitte torch bulmacası var. Torch bulmacasını yaptıktan sonra tam şurada yerini göstereyim hemen. Arkadaşlar hemen buranın outpostundan şuradan sağa gidiyoruz. Buradan da şuradan sağa gidiyoruz. Gittikten sonra görüyorsunuz benim burada açık. Sizin de o bulmacayı yaparken açık olacak. Buraya geliyoruz ve buradaki NPC'yi öldürüyoruz. Öldürdüğümüzde de tuştayı düşürüyor. Hemen de skill'lerini göstereyim ben size. Z'si buraya basılı tutarak böyle bir sürü fazla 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 kılıç darbesi. X'i de ileri doğru atılıyor. Şimdi diğer kılıcımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi Vando Shusi attığı nasıl alırsınız onu göstereceğim. Hepsi aynı şekilde alınıyor. Bende tek Vando var, onu showcase'leyebilirim. Onu da skill'lerini hemen şöyle göstereyim. Z'si ileri doğru ve dırır diye tarıyor. X'i de tak diye ileri atılıyor ve ileri bir tane dragon kafası atıyor. Şimdi şöyle yerlerini göstereyim ben hemen size. Şurada görüyorsunuz hemen C2'de kes şeyin. Burada ismi neydi ya? Kafenin oradayız. Ben ne varmış ya bu? Alnasinus. Buradaki manager'da konuşuyoruz. Manager mesela bu ilk şeyi her 2 saatte mi 3 saatte birine satıcı geliyor. Legendary Sword Dealer 2 milyon para istiyor her bir tanesi için. Konuşuyoruz. Herifin diyalogları var. Diyalogları ben buraya koyarım. Bu diyalogları göre zaten spam olup olmadığını anlıyoruz. Spam olduğunda da gizli yerleri var. Gizli yerlere gidip alabiliyoruz. O zaman diğer sword'umuza geçelim. Arkadaşlar şimdi yanında yamayı nasıl alacağınızı göstereceğim. İlk skill'lerinden bahsedeyim. Z'si Hellish Slash ileri doğru atılıyor ve ileri bir tane kesik yani slash atıyor. Tak. X'i de dönerek ileri doğru da yine atılıyor ve ilk değdi rakibe hasar veriyor. Elite Hunter görevleri var burada gördüğünüz üzere. Elite Hunter görevlerini alıyorsunuz arkadaşlar. 30 tane total kestiğinizde sizin loyalty'niz ve güvenilirliğiniz artıyor ve 30 tane kestikten sonra da şöyle bir şey yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, Hydra Island'a gidiyorsunuz. Hydra Island'dan önceki girdiğimiz mekana yani gizli geçide gireceğiz.
Arkadaşlar gizli geçite girdik şimdi. Gizli geçite girdiğimizde <laughs> gizli geçite girdikten sonra burada gördüğünüz üzere yama var. Bu yamaya tıklayarak 3 kere tıklıyorsunuz 30 tane Elite Hunter kestikten sonra ve yamayı elde ediyorsunuz. Elite Hunter'ların bir sürü farklı spam yerleri var. Onların da videosunu çekmemi isterseniz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Tıklıyorsunuz ve yama elinize geliyor. O zaman diğer kılıcı geçelim. Arkadaşlar şimdi size Dark Dagger'ın nasıl alınacağını göstereceğim. Dark Dagger boss keserek şansı bala düşürebildiğiniz bir tane kılıç. Burada gördüğünüz üzere kırmızı, beyaz ve son olarak sanırım mavi olması gerekiyor. Allah! 3 tane Sea of Castle'da, Sea Castle'da yani şey var. Açmanız gereken bir tane açmanız gereken partikül şey var. Partikül yok bu arada. Pembeymiş bir daha. Bunları açtıktan sonra arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Hemen açıyorsunuz. Ondan sonra chestlerden şansa bağlı düşürdüğünüz kadehi tak buraya koyuyorsunuz. Ve Rip Indra spam oluyor. Rip Indra'da şansa bağlı Dark Dagger düşürebiliyor. Şimdi diğer Sword'a geçelim. Arkadaşlar şimdi Paul Van Weer'ı nasıl alacağınızı göstereceğim. Skyland'ın en üst katında Thunder God diye bir boss var. O boss'u kesince size düşük oranla Paul verebiliyor. Ben göstereyim. Ben de yok lan. Ben de yok bu arada. Bana verme. Oğlum bana düşmüyor bu item ya. Paul yok. Ama size düşme ihtimali bence daha yüksektir. Bana düşmüyor çünkü hiç düşmedi adam gibi. Düşük ihtimalle düşüyor bu arada. Diğer kılıca geçelim. Paul V2 ile şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Rumble Fruit'inin Max Awake yapınca Paul V2 direkt elinize geliyor. Nasıl awake yaptığınızı artık biliyorsunuz, onu da göstermeye gerek yok. O zaman diğer sword'umuza geçelim. Arkadaşlar son iki kılıcı farklı videolar olarak göstermek istiyorum. O zaman burada videoyu bitirdim. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay. Bye bye bye.